Duruşmalarımız devam ederken İstanbul Emniyetindeki siber suçlara ait bölümde bir soruşturma açılması. 27 Ekim 2020 tarihinde gazetelere de basına da çokça yansıdı bu. İstanbul Emniyeti'nin siber suçlarındaki memurlar, polis memurları ile ilgili bir soruşturma açıldı. Fakat bu dikkat çekici çünkü siber suçlar bildiğiniz gibi davalardaki dijital delilleri inceleyen bir birim. Hem bilgisayarları hem telefonları hem de sair dijital materyalleri inceliyorlar ve bu konularla ilgili mahkemeyi etkileyecek şekilde, yargıyı etkileyecek şekilde raporlar düzenliyorlar. Soruşturmanın konusu tabii çok fazla basına yansımadı. Sadece başlıklar halinde yansıdı. Sadece bir maddi konular olduğu, maddi çıkar karşılığı raporlar düzenlendiği, dijital materyallerde tahrifatlar yapıldığı talepler üzerine gibi bir konuydu. Bu soruşturma neticesinde uzaklaştırılan memurlar bizim dosyamızda görev aldı mı? Bizim dosyamızdaki dijital materyalleri bu soruşturma geçiren memurlar ve o memurların amirleri bu konularla ilgili bizim dijital materyallerimizle ilgili işlem yaptı mı? Biz bunları öğrenmek için defaten birçok arkadaşım taleplerde bulundular. Fakat İstanbul 30 Ağır Ceza Mahkemesi bu konuda da bize herhangi bir dönüş yapmadı ve bu konuyla ilgili taleplerimizi görmezden geldi. Bilindiği gibi bizim dosyamızda dosyaya giren dijital materyallerin usule uygun tespit edilmedi. Hem alınmasında hem incelenmesinde ilgili usul hükümlerinin hiçbirine uyulmadı. Bu dijital materyaller bir torbaya konularak mali şubeye getirildi ve dosyamıza girdi. Yani aylar sonra bir mekanda siz dijital materyaller, hard diskler, flash memoriler, CD'ler buluyorsunuz. Bunları içindeki bilgi ve belgeleri suç unsuru taşıyabileceği görüşüyle dosyaya alıp koyuyorsunuz. Bu çok enteresan. Kumpas davası olarak nitelendirdiğimiz iddia edilen Adnan Oktar suç örgütü dosyasının herhangi bir şekilde bir suçtan kaynaklanmadığını ve bizim arkadaş camiamızın dağıtılmasına yönelik, tasfiye edilmesine yönelik imani faaliyetlerin, milli birliğin önemine yönelik faaliyetlerin engellenmesine yönelik olarak yapıldığının aslında çok açık bir göstergesiydi bu.